Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Zengin Ailenin hayatı oynayacağız. Uy! Gel başlayalım. Evet arkadaşlar, videoya başlıyoruz şimdi. Ay sabah, sabah olmuş ya. Ela, Buse, Ela, Buse. Efendim anne. Kızlar kalkın. Erken değil mi? Okula gideceksiniz. Kalkın hadi. Tamam ya, tamam. Hadi bakalım. Bey sen de kalk. Tamam hanım. Hadi bakalım. Kahvaltı edelim. Hadi atlayın. Hadi bakalım. Bekleyin. Hı. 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 Bekleyin, ben yemek yiyeceğim. Hı. Hı. Hadi bakalım, kahvaltı hazır. Tamam anne. Hı? Hı? Ne? Anne siz yemeyecek misiniz? Yok kızım, siz okula gidin, biz yiyeceğiz. Hadi bakalım okula. Anne biz çantaları içeride. Tamam kızım, siz gelin. Abla hadi gidelim. Bulalım şu çantaları. İşte buradalar, bakalım. Al. Evet. Al. Ben, ben kendi çantamı alayım. Ben de kendi çantamı alayım. Hadi gidelim. Kesin. Gel abla, hadi gidelim. Anne geldik. Hadi neyse gidelim şimdi. Tamam anne.
Ha. Bay bay anne. Bay bay kızım. Merhaba hocam. Merhaba. Ben bu kızları buraya yazmak istedim. Tamam yazdım. Adları Ela Busi. Hı hı. Yalnız beyefendi burası anaokulu. Yani tamam hemen sizi çantalarını götürün. Tamam baba, bay bay. Kızlar babanın şimdi oynayın dilediğiniz kadar. Yeah. Merhaba. Wee. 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 Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Nə deyir? Baxın nə deyir?
Ne?
Burada oturmusan heç.
Bakın ne yaptık biz hocam. Ne yapmışsınız? Bu ne? Ne güzel. Hı. Hocam biz buraları biz burada oynayacağız. Araba. Ben hani kardeşim oynayalım. Anne neredesin? Alt kattayım kızım. Anne biz geldik. Hoş geldiniz kızım. Anne biz bakacağız. Bak bakayım alt katta varmış televizyon. Hmm, yokmuş. Neyse boş ver. Siz de oyun oynarsınız. Ama orada sizi bırakayım oynayalım. Abla beni abla saklanmak tamam. Ben kapat. Abla ne? Abla burada mısın? Yok. Peki ya burada mısın? Yok. Abla burada mısın? Sana armut vereceğim.
Anne baba kardeşimi görmedim. Hayır kızım. Abla neredesin? <laughs> Sobe. Hayır ya hayır. Tekrar şey yap. Kapat abla tamam. Abla neredesin? Hmm. Burada mısın? Abla neredesin? Hmm, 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 hmm. Nerede ya bu? Sobe. Gelin bakayım. Yine mi ya? Hemen gideyim, tamam tamam. Abla neredesin? Hı hı hı. Burada mısın? Yok değil. Peki ya burada mısın? Nerede ya? Ha. Ha. Gel buraya abla. Ben yakalayacağım. Yok beklersin. Sobe sobe sobe. Hiç mi tanımadım? İyi. Evet arkadaşlar, videoyu değişen sahne ve sonra işler video çıktı. İzlemediyseniz o videoları izleyebilirsiniz. Ve bay bay.